Mesele Ekonomi'den herkese merhaba. Malum siyaset gündemi yoğun, epey sıcak günlerden geçtik. Adaylık tartışmaları gündemdeydi. Bu tartışmaların da merkezinde anketler var, anket çalışmaları var. Bu çalışmaların ne kadar güvenilir olduğunu, anketlere göre siyaset yapılıp yapılmayacağını bu işin uzmanı bir akademisyenle Emre Erdoğan'la konuşacağız. Emre Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Siz uzun yıllardır hem nicel hem nitel araştırmalar yapıyorsunuz. Bu işin dersini de veriyorsunuz. O yüzden sizinle konuşalım dedik. Şimdi şöyle gireyim. Malum işte adaylık tartışması gündemdeydi. Epeydir de anketlere gark olmuş durumdayız. Biz gazeteci olarak da sürekli anketleri veriyoruz ama olay bir yerden sonra sadece anket takibinden çıkıp bir anket fetişizmine doğru gitti. Öyle ki özellikle bu adaylık tartışmasında İYİ Parti'nin pozisyonu anketlerde önde olduğu için Mansur Yavaş ya da Ekrem İmamoğlu'nun muhalefetin ortak adayı olarak gösterilmesine kadar vardı. Şimdi bunun sakıncalarını konuşmak istiyorum sizinle ama ilk olarak şununla başlayalım. Nedir bu anketler? Anketlere ne kadar güvenebiliriz? Anketlere bakarak böyle tercihleri yapmak doğru mudur? Ne kadar sağlıklıdır?
Şimdi şöyle bir şey var, anketlere güvenilebilir. Yani anket işi çok eski bir iş değil. Bizim modern anlamda kullandığımız bilimsel sayılabilecek metot 1930'larda başlayıp 1950'lerden sonra gelişmesini sürdüren ve bir yere kadar da gelen bir şey. Ve hani bu Amerika Birleşik Devletleri merkezi bir iş. Yani bunun ise Amerika'da yapılıyor. Oradan da dünyaya sirayet ediliyor. Bunun bir teknik kısmı var. Yani bir anketi iyi kılan, kötü kılan, ya doğru kılan, yanlış kılan faktör hakkında fikrimiz var. Bu sorunların nasıl çözülebileceği hakkında da fikrimiz var. Dolayısıyla çoğu kurum, yani sadece siyasi kurumlar değil, ticari kurumlar anket yoluyla işlerini yapıyorlar. Demek ki genel olarak anketlere güvenilebilir. Neden güvenilmesi? 85 milyonla uğraşmak yerine 1200 kişiden gelen verileri değerlendirerek iyi aksiyonlar alabilirsiniz. Dolayısıyla bunda bir sorun yok. Buradaki sorun şu, hangi ankete güvenilir? Yani bütün anketlerin güvenilebilirlikleri aynı değil. Bizim bu tarafta yaptığımız, işte bu işin mesleğini yapanlar, hem pratiğini yapanlar hem de kuramıyla uğraşanlar uyguladığı bir dizi kriter var. O kriterlere uygunsa bir ankete güvenilebilir. Değilse güvenilmeyebilir. Sorun şurada. Türkiye sınırları içerisinde ulaşılabilen anketler güvenilir kategorisinde değil.
Yani bizim bu kriterlerimize baktığımız zaman güvenilir olmaktan uzaktalar. Bunun da bir sürü sebebi var. O yüzden hani anketlere güvenilir, bir anketi güvenilir kılan faktörleri biliyoruz. Ama Türkiye sınırları içerisinde bir ankete güvenmek için biraz daha çaba harcamanız, biraz daha uğraşmanız gerekiyor diyorum.
Evet, yani bu bizim de gazeteci olarak gördüğümüz bir şey. Hatta yakın zamana kadar ben her ay kısa bir videoyla o ay çıkan anketlerin ortalamasını alarak bunu sunuyordum ama başta da hep şunu anlatıyorduk. Anketlerin her biri siyasi partiler için o kadar geniş bir aralıkta sonuç veriyor ki bunların yani bir kısmının sağlıksız olduğunu en azından gösterebilecek kadar geniş bir birbirinden farklı sonuçlar. O yüzden bir nebze olsun belki bize bir şey gösterir diye ortalamasını veriyorduk ama sonuçta birbirinden sağlıksız anket sonuçlarının ortalamasını aldığımızda da sonuç ne kadar sağlıklı çıkar onu bilmiyorum. Ama size şunu soralım, nedir bu hatalar? Geçen gün Twitter'da sevgili Evren Balta hocamız bir paylaşım yapmıştı. Orada Pew Research'ın bir yazısını paylaşmış. Özellikle ABD'de de benzeri tartışmalar olduğu için oradan hareketle oradaki seçim anketlerinde karşılaşabildiğimiz, gördüğümüz kusurları sıralıyordu Pew Research yazısında. Sizden isterseniz biraz dinleyelim. Şimdi hangi hatalar var elimizde Türkiye'de bakarken?
Böyle bir mesele var. En önemli şey örneklem dediğimiz mesele. Yani biraz kavranması zor ama aslında çok da kolay bir şey. Çok şöyle bir şey düşünüyoruz. 85 milyon, bunların diyelim 60 küsuru seçmen. Bunların arasından 1200 kişi yeterlidir. 1200 kişiyi seçeceksiniz. Bunların görüşleri 65 milyonu temsil eder mi? Biz buna örneklem diyoruz. Temsil eder. Eğer örneklem kurallarına uyarsanız, örneklemin bir takım kuralları var. Bizim merkezi limit teoremi dediğimiz çok ciddi bir teorem var matematiksel olarak. Ve bize şunu söylüyor. Bu kişiler eğer rastsal seçilmişse bu temsil eder. Peki rastsal seçilmek ne demek? Her bir bireyin o örnekleme girme olasılığının eşit olması demek. Hatta her bir bireyin ve her bir bireyin diğer kombinasyonlarını. Bunun da en basit örneği şu, hep ilkokulda, ortaokulda anlatılan şey, bir torbaya kırmızı ve mavi bilyeleri atıyorsunuz. 20 mavi bilye var, 20 kırmızı bilye varsa bir tane bilyede ilk seçilecek bilyenin kırmızı olma olasılığı %50'dir. Ve her bir bilyenin seçilme olasılığı 40'ta 1'dir. Basit bir şey değil mi? Dolayısıyla bizim en büyük kriterimiz bu. Sizin bir evreniniz var. Seçmenler bunlar. Her bir seçmenin oraya girme olasılığı eşit mi hesaplanabiliyor. Örneklem bu. Bunu yapmak için şöyle bir şey, 65 milyon, 62 milyonu bir torbaya atıp aradan seçemediğimiz için çeşitli örneklem stratejileri kullanıyoruz. O örneklem stratejileri de bize yakınsamaya yol açıyor. Şimdi 1950'den beri bildiğimiz mesele bu. Başka şeyler de biliyoruz. En klasik örneği vereyim. Anket yapıyor bir meslektaş, fotoğraflarını paylaşıyor. Bir bakıyoruz bir parkta o anketörler üşüşmüşler. Orada her biri birer tane amcayla anket yapıyor.
Diyor ki bu sonuçlar temsildir. Temsil midir? Temsil için şu soruyu sorun. Evrendeki herkesin o örnekleme girme olasılığı eşit midir? Hemen devam edeyim. Diyelim benim de ampirik olarak karşılaştım. Bu işlerle ilgilendiğini tanıştığım bir Hafize teyzem var. Hep anlatırım. Gazi Osman Paşa'da oturuyor. Gazi Osman Paşa'daki Hafize teyzem o ankete girer mi girmez mi? Girmez. Bir sürü kişi girmez. Yani Beyoğlu'nda McDonald's'ın köşesine insan diktiğiniz zaman girmezler. O zaman bu örneklem kayar. Basit bir şey. O yüzden de anket dediğiniz şey evde yapılır. Hanede yapılır. Haneye gidersiniz. Haneye ulaşırsınız. Kapıyı çalarsınız. Bir seçme yöntemiyle aradan seçersiniz. Böyle yapmıyorsanız bitti. Şimdi başka bir şey söyleyeyim. Yine klasik örneklerden bir tanesi, çok övülen kurumlardan bir tanesi yapıyor. Anket sebebine diyor ki sen bana günde 100 anket yap. 100 anket yapılabilir mi? Geçtim. 100 anket yap. Bunun 50'si AK Partili olsun, 40'ı CHP'li olsun diye saymaya devam ediyor. Çocuk gidiyor, doldurup 100 ankette geri geliyor. Nereden buldu onları? Hiç bilmiyorum. Yani o dediğim herkesin dahil olma prensibi gitti mi? Gitti. Biz bunları, yani çok tekniğe girmeyeyim. Meraklısı için araştırma rehberi oraya geldiği bir sitemiz var. Çok detaylı anlatıyoruz videolar falan. Buraya girip bu örneklem kriterlerine uymuyorsa örneklem hatasıdır. Ve %95'i burada yapılanları bu örneklem hatasından sorumludur. Çünkü uymuyorlar. Telefon anketi. Telefon anketi nasıl yapacağız? Gözünüze canlansın. Ben bunu açıkça soruyorum. Telefon anketi yaptım diye arkadaşlar yöntemini anlatsınlar bana diyor. Elimizde rehber yok. Bitti. Elimizde veri tabanı yok. Sabit telefonlar bitti. Eskiden biz prefixle, yani 212 gerisine 7 tane rakam uydurabiliyorduk. O da yok. Hiçbiri yok. Nasıl, nereden buldunuz bu kişileri? Bu basit bir şey değil mi? İnternet anketi. Nereden buldunuz? Türkiye'de internet kullanıcıları erkek, bıyıklı, genç. Yani bunları ne yapacağız? Kimi temsil ediyor? Yani temsil etmiyor. Dolayısıyla bütün bunları bir kenara attığı zaman anket kalmıyor. Örneklem yöntemi. Şimdi örneklem yöntemini biliyoruz. Bu çok basit bir hata. Yani tekniği belli. Bir de başka görünmeyen var. Soru formu. Nasıl bir soru formu tasarladınız? Sorularınız nasıl? Yani çünkü biz şunu söyleyelim. Anket dediğiniz mesele şey, bilgiyi görüştüğümüz kişiyle beraber inşa etme meselesi. Kimse sabah kalktığında 40 tane soruya yanıt vermeye hazır değil. Sorularla o bilgi oluşuyor. Hangi soruları sordunuz, nasıl sordunuz, hangi soruyu başka soruyu takip etti. Bütün bunları iyice denetlemek gerekiyor. Biz bunları hiçbiri görmüyoruz. Çok basit bir şey söyleyeyim. 3 soruyla arka arkaya sorduğunuz soruyla 4. sorunun yanıtını manipüle edersiniz. Böyle bir şansınız var. Soru formu nasıl? Sorular çok kötü gördüm. Yani okudum, elime geçti. Fiziksel olarak yapılan anket soruları gördüm. Lisans öğrencisi yapmaz. Çünkü soru sorma, herkes soru sorabildiğini zannediyor. Yok, sormuyor. O bir bilim, soru sorma. Sordunuz, sorularınız iyi. Karşınıza şunu diyeceksiniz. Karşınızdaki insan hassas konularda yanıt vermez.
Toplumun hoşuna gidecek konularda yanıt vermek ister. Karşısındaki anketör hal ve tavrından kopya çeker. Mesela başörtülü anketör yolladınız. Buyurun yapın. Dindarlık anketi. Ya da sarkık bıyıklı bir arkadaş oldunuz, siyasi anketi. Küpeli bir genç erkek yollayın. Hoşgörü anketi yapın. Bakın ne oluyor. Bütün bunlar kontrol edilmiyor. Ve biz ne olduğunu bilmiyoruz. Yani bütün arkadaşlar ne verilerini açıyorlar, ne yöntemlerini açıyorlar, ne de bu kriterlere uyuyorlar. Bu da yani anket nasıl yapıldı gitti.
Evet.
Analizler. Mesela ben o konuda bir yazı da yazdım. Sonra da şey de yaptım. Bir konuşma yaptım. Amerika Birleşik Devletleri'nde seçimde yapılan anket çalışmaları güvenilmeyecek kadar kötü bazıları yaptı. Çünkü analizleri yanlış. Ve New York Times ne yapıyor? 4 ayrı üniversitede 4 tane akademisyen grubuna yolluyor. 4 ayrı sonuç. Analizlerin açık olması lazım. O analizleri de görmüyoruz. Ben yaptım oldu. Dolayısıyla hani bütün bunları bilmediğiniz zaman standartları tutturamıyor zaten. Standartları tutturmayınca güveniyor. Ama bence esas mesele hani büyük bir şey olarak bu anketlerin parası kim verdi bilmiyorum.
Evet.
Benim en fazla dert ettiğim mesele bu.
Evet. Çünkü çok sayıda bir de anket şirketi var.
Evet.
Bunların finansmanının kimden geldiği ya da siyasi olarak kiminle iltisaklı olduğu, kimin tarafından desteklendiği falan kapalı. Ve bu dediğiniz gibi tartışmayı oldukça körüklüyor. Şimdi o zaman şununla devam edelim isterseniz. Yine İyi Parti'ye döneyim. Şimdi Meral Akşener de İyi Parti'nin kurmayları da işte biz anket çalışmaları yaptırdık. Burada çok net bir şekilde Mansur Yavaş ve İmamoğlu önde gözüküyor. O yüzden bunlara aday göstermeliyiz dedi. Hatta pazar günü Habertürk TV'de çıkan İyi Parti Genel Başkan Yardımcısı Ümit Kırkbayır şey örneği verdi. Biz çalışma yaptık. Sakarya'da Mansur Yavaş %70 gözüküyor dedi. Sonra bir baktık 2018 yılında Sakarya'da işte genel seçimlerde Cumhur İttifakı %70 almış. Cumhurbaşkanlığı seçiminde Tayyip Erdoğan %72 almış. Böyle bir sonuç çıkması birçok yorumcuya göre mümkün değil. Kaldı ki sadece Sakarya nüfusu çok yüksek olmayan bir şehir. Orada bu sonucun çıkması başka illerde başka sonuçların çıkacağını değiştirmiyor. Tunceli'de de bambaşka bir sonuç çıkacak vesaire. Ez cümle şunu söyleyeyim. Sonuçta İYİ Parti'nin pozisyonu şunu göstermek istiyordu. Biz anlık olarak ve periyodik bir şekilde bir fotoğrafı çekip orada halkın temayülünü bir anlık referandumla adeta bir doğrudan demokrasi fantazmasıyla halk neyi istiyor, hangi adayı istiyor, hangisini koyarsak kazanırız üzerinden bir siyaset yapmaya çalıştı. Ama böyle yapacaksak, zaten anketlere göre siyaset yapacaksak siyasete ne gerek var diye düşünüyor insan. Şimdi soruyu size sorayım. Anketlerle böyle siyaset yapılır mı? O zaman siyasete alan kalır mı?
Şimdi şöyle bir şey, anketlerle siyaset yapılır. Yani yapılması için sayısız iyi sebep var. Çünkü şöyle bir şey var. Özellikle sağ iktidarlar bunu yapar. Bunu zamanında kafa yorduk. 1980-90 sonrasında sağ iktidarlar anketleri sahte seçim ya da sahte referandumlar kullandı. Yani herhangi bir politikayı gütmeden önce bu politikanın ne kadar kabul göreceğini anket yoluyla test etmeye çalıştı. Şimdi politika yapım sürecindesiniz ve eninde sonunda bunun ucu şeye bağlanıyor. Seçimi <clears throat> kazanmaya bağlı. Körlemesine yapmak yerine insanların o politikalar hakkında ne düşündüğünü öğrenmek isteyebilirsiniz. Anket en iyi yöntem bir değil. Yani benim baktığım yerden, çünkü şimdi tek bir soru, silah, Amerika Birleşik Devletleri sürekli silah kullanmak serbest mi? Bırakılsın, yasaklansın diye anket çıkıyorlar. Bu doğru bir yöntem değil çünkü insanlar böyle düşünüyor. Anketle bir yanıt alırsın. Şimdi bu yapılır. Hiçbir şey yapmamaktan iyidir çünkü öteki türlü ne yaptığınızı bilmiyor. Bunu en iyi yapan, en sık yapan da AK Parti. Ben bunu şahsen de şahit oldum. Bu ceza kanunu bir değişikliği zina yapmış cezası getirmişlerdi. Ankette ben çıktım. Telefon ettiler, fikrimi sordular. Tamam, çünkü yaparsınız. Yani siz bir adım atarsınız. Yüzde kaç onaylıyor, bunun olayı kaç, sizin ekibiniz yüzde kaç onaylıyor vesaire vesaire. Buna göre adım atarsınız. Bunda hiçbir sorun. Buradaki sorun şu. Anketler bir davranışı öngörmekte iyi değil. En önemli meselelerden biri bu. Örnek işte aynı anketlere dayansak Türkiye'de herkes belgesel seyrediyor olabilir. Türkiye'de herkes yediğini işte dikkat ediyor olabilir. Niyet beyanı soruyorsunuz. Ve öyle bir ortamda soruyorsunuz ki 6 ay sonra 9 ay sonra bir seçim olacak. O seçim geldiğinde siz kime oy vereceksiniz diye bir niyet beyanı soruyorsunuz. Şimdi şöyle bir şey düşün. Biz bunu çok fazla yaşadık. Önemli de bir göstergedir. İnsanlar yalan söyler. Bunu kabul edelim. Yani herkes doğruyu söylemez. Ankette bayağı yalan söyler. Karşınızdaki insanla tanışalı 2,5 dakika olmuş. Size şak diye soruyor. Kime oy vereceksiniz? Şimdi o deseniz rahatsız eder. Bu deseniz rahatsız eder. Orta yolcu bir tane atarsınız ortaya. Bunun olmadığını nereden biliyoruz? Yıllarca insanlar geçen seçimde hangi parti oy kullandıkları konusunda yalan söyledi. Ben bunu bizzat yaşadım. Defalarca yaşadım. Biz 96'da DYP'li bulamadık İstanbul'da. %4 oyu var. Nereye gitti bu DYP'liler? DYP'liyim demeye utanmaya başladılar. Ya da 2010 referandumunda, bakın referandumdan önce sorduk. Böyle bir referandum olursa evet mi hayır verirsiniz diye. Doğru tahmin ettik. Referandumdan sonra sorduk. Evet mi verdiniz, hayır mı verdiniz? Herkes evet vermiş. Yani böyle çalışıyor bu iş. Basit bir şey değil. Dolayısıyla o yanıt sahici bir yanıttır. Yani gerçekten bu Mansur Yavaş'a vereceğim diyen kişi gerçekten Mansur Yavaş'a basacak mıdır, bu soru işareti. Çünkü dava açamazsınız. Bakın Amerika Birleşik Devletleri'nde anket yapıyorlar. Diyorlar %75'e evet oy kullanacağım diyor. Seçim günü geliyor %62. O katılım oranı 13 puan. En az 13 puan yalan.
Ki daha da fazladır orada yalan söyleyen. Anket yapılar %90 sandığa gidip oy kullanacağım diyor. Gördüm Türkiye Cumhuriyeti. Katılım oranı 82, 8 puan yalan söylüyor. Oy kullanmamış. Yani böyle bir ortamda neye güveniyorsunuz? Yani davranış öngörmek de iyi değildir anket. Eğilimleri açıklamakta iyi işe yarar. Yani muhafazakarlar mı Mansur Yavaş'ı seviyor? Sosyal demokratlar mı görürsünüz orada. Ama oy verecek misiniz cevabı? Bir de bunun önündeki sorular var. Bu çok zor bir iş. Yani daha önce bunu yapmış bir kişi olarak söylüyorum. Böyle bir anket yapacaksanız çok iyi tasarlanmalı. Çok hassas bir şekilde uygulanmalı. Bundan da haberdar değiliz. Dolayısıyla eldeki anket Mansur Yavaş'ı önde gösterebilir ama olmayabilir. Yani bu oyun olacağının garantisi değil. Ankette gördüm Mansur Yavaş birinci olacak. Yok. Olmuyor. Çok rahat olmayabilir. Bunun garantisi yok. %90 katılım almışsınızdır. Evet, oy kullanacağım almışsınızdır. Seçim günü gelir 80. 10 puan fark var. Yaşandı 2014 seçimleri. Yani bunu hepsini biliyoruz. Yani dolayısıyla ankete burada güvenmeyin. Biz de konuştukları zaman şunu söylüyoruz. Anketi ne zaman yapalım? Bugün yapalım diyorum. Seçime 6 ay var. Seçim günü yapsak olmaz. Zaten akşam sonucu biliyorsunuz. Niye anket yapacaksınız? Bir anketin ürettiği bilgi stratejiye yön vermiyor. Yani adayı nasıl konumlanıyor, aday nasıl algılanıyor, adayın güçlü yönlerine, zayıf yönlerine, kaç kişi ideolojik oy veriyor, kime bu aday satarız. Bütün soruları yanıtlamalı. Seçimi yani bir hafta kala ne söyleyebiliriz ki? Bir hafta kala, çünkü bir hafta sonra seçim var zaten. Ama böyle bakılmıyor. Bu bilişsel düzeyde bir hata. Yani İyi Parti'nin bilim fetişizmi var genel olarak söyleminde.
Evet.
Ekonomiye bilimi getirmeyi düşünüyorlar, siyasete de bilimi böyle getiriyorlar. Anket yaptık, bilimsel. Duydum çünkü. Televizyonda söyledim.
Evet. Evet.
Bu bilimsel. Bu değil. Bu anket işi uzaya roket yollamak değil. Roket yollamazsanız anlarsınız. Tek anket seçme anketi değil ki. Türkiye'de her gün onlarca anket yapılıyor. Yani hata da yapılıyor. Herkes de biliyor hata yapıldığını. Çok kötü hatalar da yapılabiliyor. Yani inanılmaz maliyetli olan hatalar yapılabiliyor. Onu da gördük. Ama bu roket bilimi değil. Bu öyle bir bilim değil. Yumuşak bilim. Dolayısıyla ben bilimsel iş yapıyorum demezsiniz. Bilimsellik orada değil. Bilimsellik başka yerde. O yüzden beni şaşırtmıyor İYİ Parti'nin buna yaslanması. Açıkçası yani dediğim gibi siyasetin bilimsel yönetimi anket yaptığına inanan son derece demode. Yani bunu Amerika Birleşik Devletleri'nde bile kimse savunmuyor. Anket yaptık bu iş bilimsel diye. Bilimsellik vardır ama bu değildir. Dolayısıyla ben o rakam olabilir. Yarın öbür gün öyle bir şey geldi seçimde alternatif bir dünyada Mansur Yavaş aday olup kazanabilirdi. Ama anket hala hatalı. Hani öngörüsü doğru olsa bile anket hatalı. Dolayısıyla ben hani bu argümanın ankete dayanarak yapılmaması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü anketin hatalarının bedeli çok fazla.
Evet, doğru. Çok teşekkürler Emre Bey.
Yani
Şimdi kalan 2 aylık sürede muhtemelen bir anket bombardımanı altında kalacağız. Ama izleyicilerimize de söyleyelim, hepimizin de kulağına küpe olsun söyledikleriniz. Hepsine ihtiyatla yaklaşmak ve tamamen bütün halkın temayülünü doğrudan gösterdiği ön kabulüyle yaklaşmamak gerekiyor. Çok teşekkürler değerlendirmeleriniz için. Sağ olun.
Ben çok teşekkür ederim. Çok kolay gelsin.
Evet, Profesör Doktor Emre Erdoğan'la Türkiye'deki anket fetişizmini ve bunun yaratabileceği olası kusurları, hataları konuştuk. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.